Kiralananın tahliyesinin önüne geçecek önemli bir bilgi ile karşınızdayız. Bu bilgi sonrası kontrat süresince tahliye endişesi taşımayacaksınız. Kira kontratının tapuya şerhi. Kıymetli dostlar merhaba. Ben avukat Ahmet Burak YALÇIN. Yaklaşık bir yıldır içerik üretmeyi sürdürdüğümüz kira hukukuna yönelik ihtilaflar halen dahi güncelliğini koruyor ve tahliye, tespit ve uyarlama davaları gibi alanlarda hukuki danışmanlık ve vekillik hizmetimizi sunmayı sürdürüyoruz. Yüksek ilginize ve hürmetinize karşılık şükranlarımı sunuyorum. Özellikle kiralananın el değiştirmesi sonrası tahliye riski kiracıların korkulu rüyası haline gelmiş durumda. Bir kısım ev sahipleri tahliye imkanına kavuşabilmek için hukuku dolanmayı göze alabilmekte, hatta bu uğurda gerçek dışı, muvazaalı satışlar dahi yaparak ihtiyaç nedeniyle tahliye davası imkanına kavuşmaya gayret etmekteler. Arzu ederseniz ekranın sağ üst köşesinden veya içeriğimizin sonundaki pencerelerden ulaşabileceğiniz ihtiyaç nedeniyle tahliye davası başlıklı içeriğimizi inceleyebilirsiniz. Kiracılık ödevlerini yerine getiren kiracıyı, kiracı olunan taşınmaz el değiştirse dahi kontrat süresi boyunca tahliye endişesinden uzak tutacak bir hukuki yol mümkün. Kira kontratının tapuya şerhi. Sözleşme düzenlemede edindiğim tecrübelere göre ekseriyetle banka veya kurumsal şirketlerin kısa vadede tahliye riskiyle karşılaşarak marka prestijine zarar vermemek adına kira kontrat sürelerini uzun tuttuklarını ve kira kontratlarını tapuya şerh ettirdiklerini gözlemliyorum. Üstelik bu prensiplerine dair en ufak bir pazarlık payı dahi sunmuyorlar. Taşınmaz kiralarında sözleşme ile birlikte kiracının kiracılık hakları tapu kütüğüne şerh edilebilir. Bu şerhle birlikte kiracı yeni malike karşı kendini koruma altına alır ve yeni malik ihtiyaç nedeniyle tahliye davasını hiç olmazsa kira kontratının bitimine dek ertelemek mecburiyetinde kalır. Gerek Türk Borçlar Kanunu'nda gerekse de Türk Medeni Kanunu'nda ayrı ayrı ele alınan kira sözleşmesinin tapuya şerhi müessesesi, eşya hukukuna hakim olan aleniyet ilkesinin tezahürlerindendir. Tapuda aleniyet ilkesine göre ilgili her kişi tapu sicilini inceleme hak ve imkanına sahip olduğundan bir kişinin tapu sicilindeki herhangi bir kaydı bilmediği yönündeki iddiası dinlenmez. Tapu kayıtlarının aleniyeti yalnızca tapu kütüğü ile sınırlıdır. Tapuda işlem yapacak kişinin tapu kütüğünün tüm dayanaklarına bakması haliyle beklenemez.
Tapuya şerh nasıl konulur? Öncelikle tarafların, yani kiracının ve kiraya verenin bu şerh hususunda anlaşması gerekir. Kira sözleşmesinin noterde veya taraflar arasında düzenlenmesine göre gerekli belgelerle tapuya gidilip şerh yapılabilir. Kiraya veren ve kiracı arasında imzalanan kira sözleşmesi tapuya şerh edilmişse yeni malik, eski malik ile imzalanan sözleşme süresine bağlı kalmak zorundadır. Tapudaki bu kira şerhi kiracıyı yeni malike karşı koruyacaktır. Kira sözleşmesinin tapu siciline şerhi durumunda kiracı yeni malike karşı korunmasına rağmen zikredilen şerh kamulaştırma kararına karşı kiracıyı korumaz. Taşınmazın kamulaştırılması durumunda kira şerhi geçerli olmayacaktır. Kira sözleşmesinin tapu siciline şerhini kim yapar? Kira sözleşmesi taraflar arasında adi yazılı şekilde yapılmışsa kira sözleşmesinin tapu siciline şerhi için tarafların birlikte başvuru yapması gerekmektedir. Kira sözleşmesi noterde düzenlenmiş veya noter tarafından onaylanmışsa taraflardan biri, ki uygulamada çoğunlukla kiracı, tek başına da sicile şerh yapabilir. Peki kira şerhi nasıl kaldırılır? Kiraya veren ve kiracının tapuya birlikte başvurarak kira şerhini kaldırabilecekleri gibi kira süresinin dolması halinde kiraya verenin istemiyle de kira şerhi kaldırılabilir. Kira süresinin kendiliğinden yenilenmiş olması şerhin terkinine, yani silinmesine engel olmaz. Yeri gelmişken önemli bir bilgiyi vurgulamakta fayda görüyorum. Kira kontrat süresinin uzun tutulması sanılanın aksine kiraya veren yönünden bir engel, kiracı için ise daima üstünlüktür. Gelelim kira kontratının tapuya şerhinin masrafına. Kira sözleşmelerinin tapuya şerhinde sözleşme süresine göre hesaplanacak kira toplamı üzerinden harç tahsili gerekir. Sözleşmede süre belirtilmemişse bir yıllık kira bedeli üzerinden binde 5.4 oranında harç tahsili yapılacaktır. Ayrıca kira kontratı noterce düzenlenmemiş ise kira sözleşmesinin şerhinde binde 1.5 oranında damga vergisi tahsil ettirilir ve döner sermaye işletmesince belirlenen tarifeye göre ücret tahsil edilir. Kira sözleşmesinin tapuya şerhi için gerekli belgeleri ve tescil için kullanılabilecek dilekçe örneğini içeriğimizin açıklama bölümünün yanı sıra Instagram ve LinkedIn hesaplarımızda paylaşacağız. Hatırı sayılır emeklerle hazırladığımız içeriklerimizi beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.